Merhaba arkadaşlar. Bugün SCP oyunu çekiyoruz. Aga be, SCP'ler demişken. Eskiden SCP'nin aşığıydım. Bayılırdım. Kısacası. En sevdiğim şey SCP'di. Ücretsiz SCP mod.
E o zaman aç oğlum.
Oo.
Yok öyle değil ya. Menteşelerinden bizzat sökülen.
Hey, bu 999 değil mi?
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ha, ne yapalım amca? Çelik kapı mı var? Çaldıkça seni hatırlarız.
Allah Allah.
Hey, bu karga burunlu. Hatırladım bunu.
Lan
Ben almayacağım.
taşıyorlar yoksa? Mesut! Oğlum ben seni Ya dayı sen kapıdan kovdun ama ben pencereden girdim.
Mahmut.
<laughs> Ya dayı bu koltuklar pencereden.
Aa bakın. Bu benim ikinci favorim. Normalde birinci favorim 0.69.
Topla şu koltukları falan da topla. Dayı
Arkadaşlar bu insanımsı bir anomali. Yani kısaca hem sizi görüyor hem aklınızı okuyor. Ne?
Ne yapacaksın sen
Ikea ama. <laughs> Aa kamera.
Polis imdat mı? Evet soyuluyorum. Çete tarafından. Çetenin adı Akraba Çetesi.
Lan 999.
Eşkal Ben sana birazdan merak etme.
Arkadaşlar bu anomali bizi güldürüyor. Ama tek sorun. Şeytanın çocuğu.
Yaptıkça beni hatırlar.
Blob?
Sınavın sunduğu Güldür Güldür Show devam edecek.
Oh. Ben kaçar. Büyük şeylere benim fobim var. Gelme lan. Gelme! Oğlum bir bok da yaptın yok ki. Sen niye varsın? Oğlum üzüldüm lan. Ben havalandırma gördüm mü içine dalarım. Havalandırma gördüm mü içine girerim. Bakalım nereye çıkacağız.
Cildini özenle sevenlere, cildin farklı bölgelerine özel Ailesi.
Yemekhaneye çıktık.
İçerisindeki provitamin B5, niasinamid ve doğal yağlardan oluşan bakım kompleksiyle pürüzsüz, canlı ve sağlıklı bir görünüm kazandırır. Ve Pantol Derma, cildini her gün yeniden sev.
Buradayım.
Yapmayacak mısın oğlum?
Bakalım burası nereye gidiyor? Neredeyim lan ben?
Citroen C4
Ha, bilgisayar anomalisi.
Üstelik %0
Bu da ATM herhalde.
Bizden bir dost yoğurt alındığında
Tüfek 5 mi? Bu ne lan?
O yoğurt tarafından kontrol edilecektir.
Herhalde bu sağlık kiti.
Çorbalara lezzet katacak, mantıları mantı yapacaktır.
Ne oluyor lan?
Ballara, reçellere eşlik edecektir.
Has.
Çok önemli sofralarda tarafından yenecektir.
Siren Head? 0.69.
İşte bu yüzden dost yoğurt her olunca daha iyidir.
Bir dakika lan, envanterime bir şey geldi mi? <gasps> P90! Bu ne? Has. Vay, bu çok iyiymiş. P90! P90'ı severim. En sevdiğim taramalıdır. Şaka yaptım. <laughs> Hiç sevmiyorum P90 ama. Ha, bunlar güvenli. Tamam. Ne, en azından küçük kondikler. Ben kaçar.
CarrefourSA'nın 30. yılına özel alışveriş günleri.
Bu saldırganmış.
Buranın kilosu 159 lira 99 kuruşa. Bellona'da zam yok, fırsat çok.
Lav dünyası mı?
Değiştirecek Mavenna koltukta.
Has. Bir dakika, ne?
Yemek odası ve hem estetik hem kullanışlı yatak odasındaki indirimlerle yılı avantajlı kapayın. Bellona'ya gelin, fırsatları kaçırmayın.
Lan?
Hedefe 4 kat yaklaşabilen bir göz.
Oh, ah!
200 megapiksel netlikte gören bir göz. Fazla iyi olduğu görünmez. Realme. Fazla iyi. Realme.
Ben almayayım. Ben almayayım.
Nescafe Latte.
Bu ne?
Karşı konulmaz köpüklü lezzet. O kadar iyi ki keyfini paylaşmak isteyeceksin.
Ne?
Nescafe Latte. Keyifli köpürt.
Beko'dan Kasım ayına özel efsane fırsatlar. Az yağlı fritözden robot kahve makinesi onlarca ürüne efsane indirim.
Sesler geliyor. Ben korkmaya başladım iyice. Bu ne lan?
Beko mağazaları
Sen nesin? Anne bir dakika. Aa! Dayı gelme. Gelme.
Ateşkes sözümüze güvenilmiyor mu?
Oğlum çıkamıyorum bile. Abi. SCP'lere bak, severim. Tamam. SCP'leri severim ama bu kadarını beklemiyorum. Kapat kapat. Çok yazmasınlar. Bunlar bu ne? Ha, bu kağıt SCP'si.
Allah'ın emri.
Benim kavliyle. Ya neneniz kalkıp bizi tarayacak gibi bakıyor da odaklanamıyorum.
Ne? Ne?
Güldür Güldür Show yeni bölümüyle Cumartesi
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan, bir anda öldüm.
İlerleyin. Daima yeni
SCP-069'un sesleri geliyor. Birader iyi misin? Ağza bak ağza. Kardeş iyi misin? Headshot. Headshot bebeğim. Hadi. Headshot bebeğim. Oğlum bu ne? Kara delik misin sen? Sen kara delik misin? Hadi ölüyor. SCP-069 yeniyoruz. Benim favorim buydu. Benim favorim bu bu arada. En sevdiğim bu ama iyisi ben bunu yapıyorum. Bak, ben saldırıyorum.
Leke karşıtı etkisini kanıtlayan Luminous Six Serum, şimdi sivilce sonrasında ve yaşam
Saldırın saldırın.
2 haftada azalma sağlıyor. 1 milyondan fazla kadının
Hadi. Oo! Yendik.
8-14 Kasım arasında BİM'de Kilogram yerli pilavlık pirinç 35 lira 50 kuruş yerine
Soktuk. Oğlum bir tane daha mı cidden? Ah, CR7'yi öldürdü Cristiano Ronaldo'yu.
34 lira
Adam ismini Cristiano Ronaldo koymuş. Hayvan ne bana saldırıyorsun?
75 kuruş yerine 26 lira 25 kuruş.
Leke tipine özel yeni Luminous Six işe yarıyor.
Ben kaçar. Ulan Gigi. Gigi çok yazmasınlar.
Bu akşama özel tüm indirimleri tencere, tava ve yemek takımlarında
Aaaa, TV ben gitti.
15 indirim hepsi burada da. Üstelik şimdi al. Ta Şubat
Orada kalın bakayım. Bana gelme.
Uzun kullanım süren için yoksa akıllı güç ayarları için mi?
Oğlum bunu nereden buldun sen?
Şok bakım esnekliği. Tefal'den X-Force Flex
E, dayı öldü. Aa! Burada da var. 05 konsey İstihbarat ajanı.
Şerbeti yarın Show TV'de.
Açacağım, kaçacağım. Ananı. Birisi açtı, birisi açtı, birisi açtı.
Alışveriş günlerinde iyi ki almışım dedirten indirimler. Altınbaş 749.
Ben buradan uzaklaşıyorum. Ben almayayım.
Kule tipi ısıtıcı 1069. Finish Ultimate 85 kapsül 324.90 TL. Acele et.
Diye bağırarak ne Siren Head?
Çok ya şimdi bunlar. Dert etme Necati. Bu yeni çerezla dev. Şu paketin boyuna posuna. Çerezlerin büyüklüğüne bak.
Siren Head?
En sevilen çerez dev şimdi yer fıstıklı.
Ananı.
Of, çok geç kaldım. Her şey ters gitti. Merak etme, düzeltmeye geldim.
O meşhur sesini veriyor bu arada.
Pürüzsüz saçlar mı? Yeni Elidor Brezilya Keratin Bakım Kürü'yle artık çok kolay.
Hadi gel bakalım, babana gel.
Kurut, ısıyla düzleştir. Isının yarattığı hasara karşı saçları elektriklenmesini önler.
Ben kaçar.
2 gün boyunca pürüzsüzlük sağlar. Yeni Elidor Brezilya
Oğlum yine SCP-069'u mu kızdırdınız?
mükemmel bir saçlar hep bununla.
Dijital şık tasarımı, uzaktan kontrol imkanı ve üstün sıcak su konforuyla Demir Döküm Kombiler şimdi Maksimum Kart'tan Demir Döküm'e özel 1500 TL maxi puan ve 12 aya varan taksit fırsatıyla.
Demir döküm kombin.
Beyefendi ne yapıyorsunuz? Bu internete alınan şeylerin hepsi unuttum hadi.
Anam.
İnternette sürekli kazan.
İyi misin? <laughs> Abi tam bir şerefsizim ya. Tam bir şerefsizim ya. <laughs> Tam bir şerefsizim abi. Koş SCP-069. Onları yakala. Ben geçeceğim.
Bir yanda yaşanan o güzel günler, bir yanda anı
Burada bir tane daha vardı hatırlıyorsam ya.
seni yaşatacak neler var neler. Bir gün gitsen bile hatıran yeter, hatıran yeter, hatıran yeter.
Bu herhalde ışınlanma noktası.
Bir gün Sen bile hatıran yeter.
Ha. Kaos.
Yeter.
Sen ne güzel güldün. Ne güzel baktın bize. Öyle bir baktın ki dünümüzü, bugünümüzü, yarınımızı gördün. Koskoca bir ülke senden bize kalan.
Bunlar eşya anomalisi herhalde.
Emanetimiz bu en büyük hatıra.
Buraya demin gitmiştim. Burası hiç güzel bir yer değil. Bura?
Kaçmaz Kasım başladı. Bu hafta her gün ikincisi Deodoranttan duş jeline, nemlendiriciden kişisel bakım ürünlerinde
Kapat. Kapat. Altıma sıçtım. Arkadaşlar altıma sıçtım. Altıma sıçtım herhalde. Öyle bir anda çıkçın diyor. Evet, çıkçın ya.
Seni seviyorum.
Çıkınca korktum abi.
Zamanında çok acı çektirdin. Aynı acıyı seninle yaşamak istiyorum.
Ay korktum.
Olsun. Cümleten hayırlı akşamlar. İnşallah bensiz çok mutlu olursun aşkım.
Bundan sonra kimse bizim aramıza
Kaçıyorum.
Ben sizin artık o küçük kızınız değilim.
Oh be. Kurtuluyorum. Bir haftadır aradığı, konuştuğu tek bir yabancısı var. Ünlü bir boşanma avukatı. Doğan.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Show TV'de.
Kaçıyorum. Kaçıyorum ben.
Güldür Güldür Show devam ediyor.
Oğlum ilk defa buraları görüyorum lan.
Son zamanların çok var.
İlk defa böyle yerler görüyorum.
Bu cinsiyet bulma mı ne diyorlar? Cinsiyet öğrenme partileri var efendim, davetleri var. Bizim de çift
Neyse arkadaşlar, video bu kadarlık olsun. Ben acayip korktum şu cımbız yaratığından. Bir an önce kapatmak istiyorum. Yani gerçekten korktum ama o kadar da korkmadım. Hadi bay bay arkadaşlar, sizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.